Evet, bir bardak da sütümüz. Yap aşkım.
Anlatayım.
Karıştır. Oo, kakaomuzu da koyalım.
Kakao.
Evet.
Burada mı?
Evet, dök bakayım içine. Bu kızlar.
Bunu kakaoyu koyuyoruz buraya.
Koy bakalım. Ne yaptınız?
Demiş koku çok güzel kokuyordu.
Çok güzel bu.
Kakao demiştik buna, kakao.
Evet, kakao. Koy birazcık kakaodan da. Bak Miroş onu koyuyor. Aferin size.
Bir daha koyayım.
Evet.
Koydum.
Karıştırıyoruz sonra iyice.
Şimdi bunu koyacağız.
Ne onun ismi?
Buna da keke.
Hı, ne bunun ismi?
Ben dökeceğim.
Dök. Ne bunun adı? Kabartma tozu.
Hmm, tabakla tomucu.
Ha, dök onu da. Hmm, çok güzel yine kek. Mira sen ne koyuyorsun?
Oh.
Ne onun ismi? Un.
İki.
Un.
Yum, yum, yum.
Un. Un. Karıştırmak ister misin?
Çok güzel oluyor.
Aferin. Çok güzel olacak.
Bunu yersen